Konuşacak mıyız? Ne? Ya malımı çaldıra çaldıra bıktım ya. Çalsın da bakalım. Kilitli çıkmaya şimdi. Şimdi çalsın da bakalım. Yeter. Çalış sen ne kadar? Hazır mala güveniyorsun. Tamam. Hadi bir saat sonra mı? Bir saat sonra bir saat sonra. Gerçekten tek gidip gidip bir haber olmadı ya. Mutlu oldum. Mis gibi yaptık. Açıyorum. Arabam iki bin model, eski model. Her anahtar uyuyor. Affedersin, çay kaşığı da alsan kapıyı açarsın. Malımın eksildiğini gördüm. Ben pazarcıyım. Eksildiğini gördüm. Aklıma hani bu böyle bir şey geldi işte. Zincir yapayım ki biraz caydırıcı olsun diye. <clears throat> Ondan sonra da baktım malım daha çalınmıyor. İyi ki de yapmışım.
Biraz uğraştırıyor mu seni her gün
Çok çok on dakika mal önemli değil. Zevkle yapıyorum. Gelen zinciri görsün ki niyeti varsa bile almasın. Çalışsın, kazansın. Hazıra konmak ne gerek var? Eksildiğini fark ettiğim için bu yola başvurdum. İyi ki de yap, böyle başvurmuşum. Herkese tavsiye ederim.